Salam qızlar. Ekranı qayda eləyirəm. Deməli, ə, hər gün belə ə, sizə proqramlar paylaşacağam. Bu proqramları evdə bu egzersizləri eləyərək daha çox kilo verməyiniz, yürüüşlə yanaşı, daha çox kilo verməyinizi sağlaya bilərsiniz. İndi bir-bir açılan, bir-bir hamısını sırayla siz də videoya baxa-baxa hamısını sırayla gedirsiniz. Sırayla eləyirsiniz. Başladık. Başlamaya bir, hazır. Birinci gösterdim. Şununla başla. Dizler Dış yukarıda. Da olur, hareket. Hala 3, 2, 1. Başla. 30, Saniye. Dizler ölemeye. yukarıda. 30 saniye siz bunu. Kalp atışınızın hızlandığını hissedebilirsiniz. Zamanın yarısında 10 saniye kaldı 3 2 bir. Dinlen Dövendim, Sonraki 30 Saniye sonraki yana, de sıçrama. De. yana sıçrama yana Üç. 2 1 Başla 30 Saniye Yana sıçrama. 30 Bu diyorsun. egzersiz bacaklarınızı çalıştırıp kalp atışlarınızı hızlandırabilir. Zamanın yarısında. 10 saniye kaldı. 3, 2, 1. Sonraki 12. Sonraki çömelme. hareket çömelme. Bu şekilde hareketi gösteri. Dinlenme vaktimizde harekete bakırsız ne cillemeye lazımdır. 3, 2, 1 başla 12, 12 çömelme 1 2 3 4 5. defa 12. İndirdim duvarda 12. şınav. 12 defa duvarda belenzi duvara dayayıp hareket neleri makaydası Lütfen bir duvarın önünde ayakta durun. 3, 2, 1 başla hareketi 12 duvar dışına. <laughs> Sonraki çizgin nöbet hareketi. sonraki 10. köprü hareketi. Bu hareketi eliyerek yani indi hal hazırda gösterdiği hareketi on defa eliyerek. Bu egzersiz bir mat üzerinde yapılmalıdır. Dinleme vaktimiz geçsin. 3, 2, 1, Başla. On. Köprü hareketi. Dört. Yani sonraki. 8 yangın musluğu sol bacak telefeye hareket kusur modeli Gördüğünüz gibi sol ayağını biraz da dinlenme mükettimizdir 3 2 1 başla. Sekiz. Yangın musluğu 8, sol bacak. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Keçiremiyor batarya. Dinlen. Sonraki. Sekiz. Yangın musluğu sağ bacak. Şimdi hemen hareketi sağ ayağı da iliyerek. Günlenme müddeti bittikten sonra hemen hareketi 8 daha sağ ayağı değdirelim. 3, 2, 1 Başla. 8, 8, 8, 8 1, Yangın musluğu sağ bacak. 3 4, 5 6 7 saniye. 30 saniye sonraki 30 saniye plan. biraz çetin olacak. Birinci hava başlayan atayım. 30 saniye bu şekilde kalıyorsunuz. Hala dinlenmem harekete geçmemiş şey. 3 2 1 Başla 30 saniye plan. Bu şekilde kalırsınız saniye Doğal biçimde nefes alın. Zamanın yarısında 10 saniye kaldı. 3 2 bir. Dinlen. Sonraki 30 saniye. Topuklar kalçaya. Topuklarımız yanlış şeye değmeli. Şimdi hareketi dinlenme müddetinizde harekete bakıyorsunuz. dörtlerinde önce harekete dikkat edirik. Hareketine ne edirik? Bir. Başla. Başla. Otuz, Otuz saniye. Saniye. Topuklar kalçaya. İliğinizi ve diz ardı kirişlerinizi güçlendirebilecek bir kardiyo egzersizidir. Zamanın yarısında. 10 saniye kaldı. 3, 2, 1, dinlen. Sonraki 10, cömelme. nöbet hareketi belə bu şəkildə olur. 10 dəfə eləyik siz bu hərəkəti. Hələ ki, dinlənmə müddətinizdir. 3 2 1 Başla. 10, Çömelme. Onda da bu hareketin. Yeni harekete geçeceksiniz. Dinlen. Sonraki. 10. Duvarda şınav Bir dakika, kimi 10 defa. 30 saniye dinlendikten sonra yine Duvarda şınavdı. Bu birinci günümüzün egzersizleriydi. Her günümüzün egzersizlerini bu şekilde paylaşacağım. 5 saniyeden sonra harekete geçeceksiniz. 2 1 Başla 10 Duvarda şınav 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Nöbet hareketi Dinlen. Sonraki Dinlen. Dinlen. 10 Köprü hareketi Bu hareketi eleyelim 10 defa. 12. Hareketteyiz. 3, 2, 1. Başla. 10. Köprü hareketi. 1, 2 üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on ne beter? Sonraki altı yangın musluğu sol bacak. Yine yangın musluğu sol bacak. Bir altı kaydada da dinlenmeni 30 saniye dinlendikten sonra harekete geçirsiniz. Bu hareketi bayağı denemiştik. Bu 13. hareketimizde 3 5 hareketimiz bir, kaldı. Başla. 6. Yangın beğenmiş. musluğu sol bacak. 3 4 5 6 sonraki 6 yangın musluğu sağ bacak. 30 saniye dinlenerek ve harekette gösterdiği gibi sağ ayağımızı eğiliriz ama bu sefer 6 defa eğiliriz. 14. hareketimiz de bu. 4 hareketimiz kaldı. Bir şey kalmadı bitmeyene. 30 saniyeden sonra harekete geçeceksiniz. 2 1 başla. 6. Yangın musluğu sağ iki, bacak. 3. 4. 5. 6. Nöbet hareketi. Sonraki. 30. Saniye. Kobra gerilmesi. 15. hareketimizde. Bu şekilde devam edelim. 30 saniye. 10 saniyeden sonra harekete geçeceksiniz 3 2 1 Başla. 30 saniye bu şekilde cobra gerilmesi. Bu hareket karın kaslarınızı esnetir. bu zamanın yarısında. 10 saniye kaldı. 3, 2, 1, dinlen. Nöbeti Sonraki çocuk 30 duruşu. saniye çocuk duruşu. Bu şekilde 30 saniye diyanlık 16. Üç, hareketimizdir. 2, 1, başla. 30 saniye çocuk duruşu. Fen omuzlarınız ve kulaklarınızın arasında yeterli alanın olduğundan emin olun. Zamanın yarısında. 10 saniye kaldı. Suama hareketimizi çiğ 3. 2. 1. Dinlen. Sonraki. 30 saniye. Diz göğüse gerinme hareketi sol. 3 2 1 Başla 30 saniye. saniye Diz göğüse gerinme hareketi sol Sırtınızı zeminde düz tutun en Zamanın yarısında 10 saniye kaldı 3 2 1 Dinlen ne? Son egzersiz 30 saniye Diz göğüse saniye gerilme hareketi sağ Başla başladım. 30 saniye Diz göğüse gerilme hareketi sağ Sırtınızı zeminde düz tutun Zamanın yarısında 10 saniyə qaldı. 3 2 1. Yəni bugünkü əğləc səzimiz bitdi. Sabah yenilərini paylaşacağıq. İnşallah. Hər kəsə uğurlar.